Kucağıma verdiler seni. Minicik eller, ayaklar, o ufacık dudaklar, hele ki bana bakan o şaşkın şaşkın gözler. Üşüyordun. O minicik çenen titriyordu. Kafan dimdik havada, etrafı seçmeye çalışıyordun. Ne güzel bir duygu anne olmak. O ilk anı yaşamak. Ne kadar mutluydum. Kucağımda sen, biricik kızım. Ne kadar çabuk büyüyorsun. İlk heceler, bir şeyler söylemeye çalışmalar. İlk anne deyişin, ilk emeklemeye çalışmalar ve ilk adımların. Şimdi ise odadan odaya koşturuyorsun. Ama daha da büyüyeceksin. Belli belirsiz bir hayata atılacaksın. Tek dilediğim seni, evet seni düzgün birisi olarak yetiştirebilmemdir. Doğrularının arkasında durup yanlışlara boyun eğmemendir. Güzelliklerin boş ve geçici, yüreklerinin içinde olanların önemli olduğunu bilmendir. Başkaları mutlu olsun diye kendi mutluluğunu es geçmemendir. Asla yavrum. Ne kendini ne de karşındakinin onurunu, gururunu ayaklar altına almamandır. Ve ben bunları başardığım zaman maalesef, maalesef ki artık bana ihtiyacın olmayacak. Ve her kuş gibi sen de yuvadan uçacaksın. Kendi yuvanı kuracaksın.